Medya maymunları dedi. Buradan girdi konuya. Medya maymunları patronunun söylediği kadar konuşur, gerçekleri konuşamaz dedi. Bunlar Homo erectus'tur dedi ve Afrika'da Victoria bölgesini, yani tarihin başlangıcı olarak bilinir klasikte Avrupa'da. Göbekli Tepe her şeyi değiştirdi. Victoria Gölü bölgesini anlatarak insanlık tarihinin bir milyon yedi yüz elli bin yıl olduğunu söyledi. Ve şöyle örnek verdi. Dedi ki Mercedes'i yapan Homo sapiens'tir. Yani iş aleti yapmayı öğrenmiş olana Homo sapiens deniyor. İş aleti yapamayana Homo erectus'luk seviyesi denir. Bu bilgiden sonra sözü tekrar ediyorum. Mercedes'i yapan Homo sapiens'tir. Mercedes'i yapmadan Mercedes'e binen ise Homo erectus'tur dedi. Ve bir ayılıkla ilgili